Yemeğe çıkacağız demiştin galiba. Yani yanlış mı hatırlıyorum?
Evet öyleydi de işte planlarımda ufak bir değişiklik oldu.
Niye geldik buraya?
Aslında burası bizim arkadaşlarla takıldığımız yer. Herkesi almıyoruz yani.
İyi de beni niye getirdin?
Çünkü sen herkes değilsin de ondan.
Müzik grubu falan mı var arkadaşlarının?
Hı hı. Ben de takılıyorum onlarla.
Sen.
Evet.
Bir enstrüman mı çalıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, aynen. Gitar çalıyorum, piyano da çalıyorum. Bir de söylüyorum.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
<laughs> Anladım, sen şimdi diyorsun ki bu manyak ne anlar müzikten.
Yok canım, yani öyle demek istemedim de. Şaşırdım biraz.
E anlat bakalım. Yardımcı olabildik mi sana? Konuştun mu, aradın mı?
Evet. Yardımcı oldun ama pek işe yaramadı açıkçası.
Melis, sen neyin peşindesin? Bir anlatsana bana.
Hiç. Hiçbir şey.
Sana bir şey soracağım ya. Kerem'de ne buluyorsun bir anlatsana bana.
Ben de sana bir şey soracağım. Niye Kerem'e bu kadar kafaya taktın? Komik mi?
Yani aslında biraz komik.
Sürekli Kerem'i kötülüyorsun. Yok Kerem seni üzer. Kerem'le yakışmıyorsunuz. Masumsun falan öyle şeyler söylüyorsun.
Ama öylesin.
Kerem'i hiç tanımıyorsun.
Ben.
Evet. Ne kadar romantik, düşünceli, nazik biri olduğunu bilmiyorsun.
Kerem Sayer ve romantizm. <laughs> Enteresanmış gerçekten.
Bir şey biliyorsan söyle.
Yo, nereden bilebilirim ki?
E, o zaman niye atıp tutuyorsun sürekli?
Çünkü ben adamı gözünden tanırım da ondan. Onunla tanıştığımız iki dakikada neler çıkabileceğini gördüm. Neden biliyor musun? Çünkü senin gibi bir kızı asla üzmemesi gerekiyordu. Asla ağlatmaması gerekiyordu. Ben senin gözünden akan yaşa kıyamam.
Sen şimdi hala inanmıyorsun değil mi bana?
Pek değil.
Okey, o zaman sana kendi bestemi çalacağım.
Beste mi? Yani sen beste de yapıyorsun.
Evet, söz de yazıyorum hatta.
Anlamıyorum. İçine başka biri falan mı kaçtı?
<laughs> Anlamıyorsun çünkü beni henüz tanımıyorsun. Eğer tanırsan aslında bu kadar da kötü bir insan olmadığımı anlarsın belki. Değil mi? Kim bilir?
<laughs> Peki bakalım.
Aklımda bin bir soru var ama yalanlarla dolu bir yerdeyim. Uğrunda ölürüm de ben. Yolum açık oldu kadar. Sırtımda taşırım da ben. Ama sen hiç görmezsin. Sonra ardından gözyaşı döksem, çözsem aklımda yine seni sevsem, yine yine sen ve ben. Alsam arkama her şeyi yeniden. Kafamda bir güzellik var ama sorun sende değil, ben böyleyim.
Beğendim. Çok beğendim.
Bu şarkıyı sana yaptım biliyor musun?
Anlamadım.
Bence anladın.
Neyse. Ben gideyim.
Tamam. Belki bir daha geliriz buraya. Bu sefer başka bir şarkımı çalarım. Yine senin için yaptım.
Görüşürüz.
İyi, hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.